Haydom. Gel bakayım oğlum. Bekle orada oğlum. Haydar bakayım. otuz altı nokta oh bir. Aslan oğlum benim. Geç otur yerine oğlum. Ha. Dur orada. Dur.
Baba ne oluyor ya?
Bekle orada. Ateşini ölçüyorum.
Baba iyiyim ben.
Sus. otuz altı nokta dört. Tamam, geçebilirsin yerine.
Aman baba ya.
Bekle orada.
Baba artık yeter ya, bırak şunu. Ha? Baba sana hep katılıyorum ama bu kadar da şüpheci olma.
Dur orada dur.
Tamam.
Dur, hareket etme.
Hı.
Ay Hüsnü ne yapıyorsun?
Karışmayın be.
Karışma teyze.
Sus bir.
Silah gibi tutmuş şeytan doldurur.
Sus bir be. Zeliş, otuz altı nokta yedi sınırdasın. Dikkat et.
Hadi oturamadık hadi. Ölç hadi.
Nazike konuşma aleti şaşırtıyorsun ya. Bir düşük bir yüksek ölçüyor ya.
Kaç? Ay Hüsnü bırak şunu Allah'ını seversen burama kadar geldi.
Sen odana mı geçsen ne olur ne olmaz.
Hiç uğraşamam şimdi seninle. Çayımı içeceğim sonra gidip dizimi seyredeceğim.
He, dizi dedin de. Bizim eşek sıpası nerede?
Vallahi babacığım benden duymuş olma. Ama arkadaşlarıyla buluşacakmış. Parti dedi baba ya, parti. Partiye gidecekmiş ya.
Parti mi?
Evet.
Ne partisi ya?
Vallahi bilmiyorum.
Her yerde salgın var. Ne yapıyor bu salak ya?
Hmm, hmm, işte. Dedik ama dinletemedik ki.
Dur ben ona hesabını soracağım şimdi.
Ha, ha.
Dur, dur.
Neden söylüyorsun?
Onun şifresi kaçtı? Heh, tamam, on üç on bir, on üç on bir, on bir.
Parmağın
Hı. Heh.
Tabii tabii.
Aa, telefonu çalıyor.
Ah, babam arıyor.
Lan eşek sıpası. Ne işin var lan senin partide?
Gerizekalı.
Baba çok ses var, duymuyorum seni.
Benim salak oğlum. Dışarıda virüs kol geziyor, sen partilere gidiyorsun.
Tüh.
Bu kaçıncı lan bu hafta? Şşt, çabuk eve gel.
Ya ne virüsü baba ya, sıkılmadın mı hala ya?
Bak hala, bak hala sen beni duymuyor musun oğlum?
Babacığım virüs gençlere bir şey yapmıyor. Ya siz kendinize dikkat edeceksiniz bir zahmet. Ya biz de eğlenelim biraz değil mi ya? Tatile de göndermenin zaten. Bütün oyuncuları Alaçatı, Çeşme geziyor. Bir ben yokum orada. Ya bir akşam çıktım diye burnumdan getirmeyin ne olur ya.
Senin ağzını burnunu var ya.
Ne?
Ağzını ağzını.
Ne? Baba, baba tamam tamam geç gelirim ben. Tamam mı hadi. Hadi beklemeyin beni hadi bay bay.
Bak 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 laflara bak. Eşek sıpası bak bak suratıma kapat telefonu.
Kapattı. Hayır bir şezlong olmuş bin lira. Hala Alaçatı diyor ya. Çapını da bilmiyor salak.
Gelsin mi gelsin mi eve, ben ona göstereceğim çapını.
Aman varma sen de üstüne, genç adam o.
Yok ya. Salalım herkesi bildiği gibi yaşasın, öyle mi? Biri zaten yurt dışında ne yapar ne eder bilmiyoruz. Bu gözümüzün önünde ama böyle.
Metin abimi özledim ben ya.
Vallahi ben de.
İyi iyi.
Merton'u da özledim. Ay Allah'ın kuzu iyi. Her fotoğrafta daha büyük geliyor gözüme. Böyle böyle paytak.
Sus kızım sus sus ya sus. Evlat da özleniyor ama torun. Ah. Ah Merton benim ah ne dedesinin bir tanesi be.
Çok özledik çok.
Ay bana da döksene.
Ver kızım ver. Ver kolonya.
Ah. Al hadi.
Hadi oğlum. Güzel yaz güzel.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Aman.
Babacığım hoş geldin. Çay içer misin?
İçerim kızım.
Hoş geldin Hüsnü.
Şöyle şunu vereyim.
Hmm, aferin Nazike. Çocukların yanında.
Babacığım.
Dök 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 dök. Dök bol bol dök.
Ne yaptı bizim sorumsuz sergili?
Tekin'i mi diyorsun baba?
Başka sorumsuz var mı bu evde? Anca parti parti gezmeyi bilir. Erken kalkmak yok, sofraya oturmak yok. Hadi kıyamadık bahçede uyumasın dedik. İçeride de uyanmak bilmiyor eşek.
Yalnız Hüsnü çok öne...
Sus kesme lafımı. Dinle. Nazike burama kadar geldi. Hem suçlu hem güçlü.
Ee, ş-
Niye çıkmıyor odasından? He?
Hay Allah'ım.
Niye çıkmıyor? Tabii gezmelere, partilere uça uça gidiyor.
Hüsnü bir dinlesene.
Bir yemeğe oturmak zor geliyor.
E, Hüsnü. Allah Allah.
Ee, baba yok ama öyle değil. Öyle
Yok, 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 yok.
Hüsnü öyle değil.
babacığım.
Bana savunmasını yapmayın.
Ee,
Tekin'e bundan sonra sıkı yönetim ilan ediyorum.
Ah.
Duydun mu eşek sıpası?
Ay Hüsnü.
Duydun mu?
e,
Adam edeceğim lan seni.
Hay Allah.
Ölene kadar peşindeyim oğlum. Ben seni adam edeceğim.
e, babacığım acaba yormasan mı kendini ha? Çünkü Tekin evde değil şu an.
Ne?
Yok.
Boşuna fırça atıyorsun, o da boş.
Abim erkenden kalktı, deneme çekimine gitti babacığım.
Aa, ha hadi ya. E söylesenize baştan kızım.
E anlatıyoruz bir saattir.
Bir saattir boşu boşuna yırtınıyorum. İnsan bir ikaz eder ya.
Aa.
Vallahi denedik ama olmadı baba.
Dinlemiyorsun ki.
Öf.
Tamam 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 iyiyim. İyiyim, uzatmayın, çay getirin bana hadi. yirmi altı derece mi?
Nasıl ya?
Bozuk lan bu. Ee, hadi kurun sofrayı da yiyelim, kurt gibi açım ya. Ne yemek var?
Taze fasulye yaptım Hüsnü, seversin.
Oo, iyi. Şşş, oğlum sen de mi yardım ediyorsun ablalara? Aferin sana be.
Abisine hiç çekmemiş. O anca yesin içsin uyusun.
Hakikaten. Tekin nerede bu arada?
Odasında yatıyor.
Yatıyor mu? Bu saatte niye?
Biraz yorgun gibiydi geldiğinde. Ama kaç saat oldu çıkmadı odasından ya.
Ya merak edip bir baksaydınız kızım. Hasta falan olmasın.
Rahatsız etmeyin dedi. Biz de girmedik babacığım.
Allah Allah. Ben bir bakayım şuna ya.
Oh.
Tekin Bey. Bitmedi mi güzellik uykunuz? Hadi kaldır, yemek yiyeceğiz hadi hadi.
Heh, koy şunu da kızım.
Oğlum kime diyorum lan? Şşş. Kalk oğlum kalk kalk da bir yüzünü görelim lan. Tekin. Oğlum. Senin ateşin var. Tekin bak bakayım bana. Şşş.
Baba.
Tekin buradayım oğlum. Bu ne halin oğlum? Şşş, ne bu halin?
Baba çok yorgun, uyumak istiyorum.
Aç şunu, aç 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 aç.
Ne olmuş Hüsnü?
Aç aç aç. Çocuk ateşten yanıyor burada, haberiniz yok ya. Şu ateş ölçeri getirin. Maskenizi takın. Kapı kollarına falan dokunmayın.
Yanıyor çocuk Hüsnü. Ha kızım çık.
Baba.
Zeliha ambulans çağır.
Ay, ay, ay.
Hemen arıyorum.
Hüsnü.
Nazike, çocukları bu odaya sokma. Siz de açılın, size de bulaşmasın.
Ay bu kadar ne buluşacak Hüsnü?
Kızım, virüs işte. Anlamadı mı daha? Tekin'de korona olabilir.
E test yaptılar dedi.
Öyle elden ele gezen testlerle olmaz. Hastaneye götürmemiz lazım.
Ay.
Geldik aslanım, geldik, sık dişini.
Hastamız var. Biri baksın buraya. Hemşire hanım ne olur yardım edin, hastamız var.
Nesi var?
Ee, oğlum virüs kapmış olabilir.
Şöyle oturun.
Ateşi çok yüksek, halsizlikten yürüyemiyor bile.
Tamam abi, tamam, tamam.
Otuz dokuz buçuk. Hemen testi alacağız. Siz de çok yakın durmasanız iyi olur.
Biz ne yapacağız şimdi?
Bekleyeceksiniz, haber vereceğiz.
Tekin korkma ablacığım, buradayız tamam mı? Çok halsiz baba, normal mi bu kadar? Sen de geçirdin bilirsin. Böyle miydin? Virüsten mi? Niye böyle?
Dur bir kızım, dur bir nefes al. Çocuk daha teste bile girmedi.
Ya pozitif çıkarsa ne olacak o zaman?
Ne olacaksa olacak kızım, dur bir sonucu gelsin, sakin ol.
Ya nasıl sakin? Neden böyle ya? Baba ne yaptık ya biz? Neden gelip hep bizi buluyor? Delireceğim ben ya.
Zeliş'im yapma böyle. Bak herkes can derdinde, biz de. Ne olur topla kendini. Ha bak sana da bir test yaptıralım, sonra evdekilere de. Ne olur canım kızım, benim sana ihtiyacım var. Bırakma kendini.
Teyze. Bekleyemediler gittiler, babası götürdü dersin. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.